Merhaba arkadaşlar. Dördüncü sınıf fen bilimleri ikinci üniteye geçiyoruz. Şimdi burada besinlerin özelliklerine bakacağız. Hayvansal besinler, bitkisel besinler. Bunlar nelerdir? Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, bu gibi besinlerin özelliklerine bakacağız. Hemen şimdi başlayalım. Yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmemiz için sürekli bir enerjiye ihtiyaç duyuyoruz değil mi? Şu an benim bu videoyu çekebilmem için bile bir enerji ihtiyacım var. Sizin bu videoyu dinleyebilmeniz için de enerjiye ihtiyacınız var. Canlılar bu enerjiyi nereden alıyor arkadaşlar? Besinlerden alıyor değil mi? Biz cep telefonu olmadığımıza göre kendimizi şarja takacak halimiz yok. Besinlerden alacağız. Canlılar ne yapıyor? Büyümek, yaşamlarını sürdürebilmek, yine sağlıklı olabilmek için, koşmak için, oynamak için, zıplamak için, ders çalışmak için, kısacası günlük yaşantımıza devam edebilmek için ne yapıyoruz? Besleniyoruz. Bu besinlerden de enerjimizi alıyoruz. Yani vücudumuza aldığımız besinleri vücudumuzda hücrelerimizin içinde parçalayıp buradan enerji alıyoruz. Bu enerjiyle de bu günlük aktivitelerimizi yapıyoruz. Bir canlının yaşamını sürdürebilmesi için farklı besin türlerine de tabii ihtiyacı vardır. Sürekli aynı şeylerle beslenemez bir canlı. Bu besin türlerinin bir kısmını bitkilerden alıyoruz. Bunlara bitkisel kaynaklı besinler, bir kısmını da hayvanlardan alıyoruz. Bunlara da hayvansal kaynaklı besinler diyoruz. Besinlerle birlikte yine enerji verici, yapıcı, onarıcı ve düzenleyici maddeleri de yine vücudumuza alıyoruz. Şimdi burada bitkisel ve hayvansal olanlara hemen bakalım. Çok zaten basit. Marul bitkiseldir, balık hayvansal, havuç bitkisel, süt hayvansal, arıdan elde ettiğimiz bal hayvansal, pırasa bitkisel, et hayvansal, domates bitkisel, şeftali bitkisel, tavuk hayvansal gibi işte yoğurttur, peynirdir, yumurtadır. Bunlar da hep hayvansal gıdalar. <coughs> Görselde verilenlerden besin olarak nasıl faydalanacağımızı kutulara yazıp. E şimdi ineğin etinden, sütünden değil mi? Peynirinden yararlanırız. Yani e, etinden yararlanırız, sütünden yararlanırız. İneğin sütünden de peynir yapabiliriz. Yine tavuğun değil mi? Etini kullanabiliriz, yumurtasını kullanabiliriz. Mesela üzümü yine meyve olarak yapabiliriz. Üzüm sirkesi yapabiliriz. Üzümden pekmez yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Şimdi besinlerin içeriklerine bakalım arkadaşlar. Tükettiğimiz besinlerde farklı besin içerikleri vardır. Yani yediğimiz her besin aynı içeriğe sahip değil. Yiyecekler genellikle birden fazla besin içeriği taşır. Yani mesela diyelim ki bir e, yiyecek yediğiniz zaman içinde farklı besin türleri vardır. Bir besinin içeriğinde hangi madde daha fazlaysa besin o gruba dahil edilir. Mesela bir besinin içeriğinde karbonhidratlar fazlaysa karbonhidrat, protein fazlaysa protein gibi ya da yağ fazlaysa yağ dahil edilir. Besin içerikleri karbonhidratlar, proteinler, vitaminler, yağlar, mineraller ve su olmak üzere beş kısma ayrılır. Hemen bahsedelim. Karbonhidratlar, karbonhidrat, daha sonra protein, proteinler, yağlar, vitaminler, Vitaminler, mineraller ve su diye ayırabiliriz. Şimdi proteinlerden başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Protein deyince aklımıza ne gelecek? Protein deyince arkadaşlar aklınıza yapım ve onarım işleri gelsin. Yapıcı ve onarıcı, tamam mı? Protein vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev alır. Mesela e, kırılan kemiklerimiz, düşünce oluşan yaralarımız, bunların hepsi proteinler sayesinde çabucak iyileşir. Mesela tırnaklarımızın uzaması. Proteinler yine boyumuzun uzamasını sağlar. Zekamızın gelişmesini sağlar. Hastalıklara karşı dirençli olmamızı sağlar, değil mi? Ee, yine saç ve tırnaklarımızın uzamasını sağlar. Proteinleri eksik alındığı zaman e, sıkıntılar olabileceği gibi fazla alınması da yine bazı hastalıklara neden olabilir. Proteinlerin aşırı alınması durumunda bazı hastalıklar ortaya çıkabilir. Mesela hazımsızlık, kabızlık, kalp ve kanser hastalığı gibi riskler artabilir. Et, süt, tavuk, balık, yumurta ve yoğurt gibi hayvansal kaynaklı besinlerde bolca protein bulunur. Yani et, süt, yumurta, balık, değil mi? İşte zaten süt deyince yoğurt, peynir de bunların içine giriyor, tamam mı? Ee, yine tavuk. Bunlarda bolca protein bulunur. Bunlar hayvansal kaynaklı proteinlerdir. Yine e, bitkisel kaynaklı olanlarda da bak mercimekte, nohutta, kuru fasulyede, buğdayda ve arpada yine e, bolca e, protein bulunur. Yine fındık, badem, ceviz gibi kuru yemişlerde bolca protein içerir. Evet, burada mesela bolca protein içeren besinler. Mesela balık, değil mi? Tavuk, ee, yine fasulyede, yumurtada, yine arpada, sütte, mercimekte bolca protein bulunur. Aşağıdaki verilen ifadelerden proteinlerle ilgili olanları işaretleyelim. Şimdi proteinler arkadaşlar büyüme ve gelişmeyi sağlar, değil mi? Az önce söylemiştik, boyumuzun uzamasını sağlıyor. Vücutta da yapıcı, onarıcı görevi vardı ve hastalıklara karşı bize ne veriyordu? Direnç veriyordu. Yine saç ve tırnaklarımızın uzaması da proteinler sayesinde oluyordu arkadaşlar. Evet, proteinler bu şekilde. Şimdi de karbonhidratlara geçelim. Karbonhidratlar da vücudun temel enerji kaynağıdır. Şimdi protein için ne demiştik? Hepsini bir daha tek tek yazalım ki aklımızda kalsın. Protein için işte yapıcı ve onarıcı demiştik, değil mi? Onarıcı, işte zeka gelişimi vesaire filan, değil mi? Şimdi karbonhidrat için ne diyeceğiz? Şöyle karbonhidrat. Karbonhidrat deyince de aklımıza enerji gelecek. Yani vücudumuza enerji lazım olduğu zaman ilk önce vücudumuz karbonhidratları kullanıyor. Enerji denince akla gelen ilk besin grubu karbonhidratlı besinlerdir. Hatta futbolcular böyle maçlardan önce karbonhidratlı besinler, mesela makarna filan yiyorlar ki maç maç günü öğlen diyelim ki makarna yiyorlar. Onu hemen e, parçalayıp enerji elde etmek için.
Vücudumuz enerji ihtiyaç duyduğu zaman ilk önce ne yapıyor? Karbonhidratlı besinleri parçalıyor. Yine beynimiz de faaliyetleri için karbonhidratlı besinleri kullanıyor. Karbonhidratlı besin içerikleri işte yürümek için koşmak, düşünmek, görmek gibi faaliyetler için enerji e, veriyor bize. Yine buğdayda, pirinçte, arpada, patateste, bal, mısır, ekmek, makarna bunlar karbonhidrat yönünden zengin. Değil mi? Zengin besinlerdir. Yine karbonhidratlı e, içe, bes, karbonhidrat içerikli besinler fazla tüketildiğinde vücudumuzda yağa dönüşür ve bir süre sonra da şişmanlamamıza, şişmanlamamıza neden olur. Karbonhidratlar tahıllarda, tahıl ürünlerinde, pekmezde, balda, reçellerde, meyve ve sebzelerde bolca bulunur. Sabah, öğle, akşam öğünlerimizde bu besinlerden yeterince tüketmeliyiz arkadaşlar. Metne ve görsellere göre aşağıdaki de soruları işaretleyelim diyor. Şimdi ekmek ve bak şöyle işaretleyelim. Ekmek ve makarna e, tahıl ürünleridir. Evet arkadaşlar, yani bu e, ekmek, bakın makarna nereden oluyor? Mesela bu tahıllardan, buğdaydan oluyor değil mi? Karbonhidratlar sadece hayvansal kaynaklı besinlerde olur diyor. Hayır, bak burada bitkisel kaynaklı besinlerde de karbonhidratlar var. Her öğünde karbonhidrat içerikli besinler tüketmeliyiz. Evet, tüketmeliyiz. Karbonhidratlı besinler enerji elde etmek için vücudumuzun kullanacağı ilk besin grubudur. Evet, yani karbonhidrat deyince enerji aklımıza gelecek. Yine beynimizin enerji kaynağı da karbonhidrat içerikli besinlerden karşılanır arkadaşlar. Şimdi karbonhidratlar vücudumuza enerji verir. Evet. Patates, pirinç ve bal az miktarda değil de çok miktarda karbonhidrat içerir. Spor yapan kişilerin karbonhidrata ihtiyacı vardır. Zekanın gelişmesinde karbonhidratların etkisi yoktur demek yanlış. Yani zekanın gelişmesinde tamam proteinler daha etkili ama karbonhidrat da etkili. Makarna, ekmek, pirinç karbonhidrat açısından zengin besin gruplarıdır dedik. Evet, bu şekilde karbonhidratları da tanımış olduk arkadaşlar. Şimdi buradan da karbonhidrat içerikli besinlere bakalım. Mesela balın içinde karbonhidrat var, ekmek, tahıl ürünlerinde karbonhidrat var, patateste karbonhidrat var, makarnada karbonhidrat var, çikolatada yine karbonhidrat var. Şekerli besinlerde karbonhidrat vardır. <clears throat> Şimdi yağlara bakalım. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Protein için e, demiştik ki yapıcı ve onarıcı değil mi? Yapıcı, onarıcı. Karbonhidrat için ne demiştik? Şöyle karp yazalım. Karbonhidrat için enerji verici demiştik değil mi? Şimdi de geldik yağlara. Yağlar. Yağlar, karbonhidratlar yeterli olmadığında, uzun süre aç kalındığında ya da çok fazla enerjiye ihtiyaç duyulduğu zaman yağlar bize enerji verir. Yağlar da yani böyle yedek enerji deposu gibi düşünülebilir. Hatta mesela e, nasıl kilolarımızı veriyoruz? Yağ yakıyoruz. Çok fazla koşu yaparsak, antrenman yaparsak, fiziksel aktivite yaparsak vücudumuzdaki karbonhidratları kullanırız. Karbonhidratlar bitince bu sefer yağları yakmaya başlarız. İşte göbeğimizdeki yağlar bu şekilde erir ve enerji ihtiyacını karşılar.
Karbonhidrat içerikli besinler yeterli gelmediğinde yağ içerikli besinler kullanılır. Ancak bu besinler karbonhidrat içerikli besinlerden daha yüksek seviyede enerji verirler. Yani yağlardaki enerji daha fazla. Yağ içerikli besinlerin enerji sağlamasının yanı sıra başka etkileri de vardır. Örneğin mesela penguenler yağlı vücutları sayesinde soğuktan korunurlar. Develer hörgüçlerindeki yağı sindirerek enerji ve su elde ederler. Değil mi? Böylece çölü kolaylıkla geçerler. Yağlar canlıların organlarını dış etkilere karşı korur. Değil mi? Yağların demek ki koruma görevi de var. Organları koruyor. Mesela kalbimizin etrafı diyelim ki yağla kaplı, koruyor. Ama tabii fazla yağla kapması da çalışmasını engeller. Vücutta fazla depolanırsa kilo alınmasına yol açar. Yağlar hayvansal ve bitkisel olabilir. Yani yağlar iki kısma ayrılıyor yine. Bitkisel yağlar değil mi? Ve hayvansal yağlar. Mesela mısır, zeytin, kabak çekirdeği, susam, ayçiçeği, ceviz, badem, fındık gibi e, bitkisel e, yağ içerikleri vardır. Şimdi burada arkadaşlar mesela zeytin deyince şimdi bazı arkadaşlar anlamıyor. Zeytinle yağın ne alakası var? Şimdi zeytini sıktırdığın zaman içinden yağı çıkar. Yani bunların mesela susamın yağı çıkar, ayçiçeğinin yağı çıkar, cevizin hepsinin bu içinde yağ vardır. Tamam mı? Bunlar bitkisel yağdır. Ama mesela tereyağı değil mi? Kuyruk yağı mesela bunlar hayvansal yağlara örnektir. Yine hayvansal besinlerden et, balık, süt, peynir, tereyağı bakımından bunlar yağlar bakımından da zengin içeriklerdir arkadaşlar. Evet, burada da ne yapıyoruz? Yine e, yağ bakımından zengin olan besinler. Mesela peynirin içinde de yine yağ var. Zeytinin içinde yağ var. Cevizin içinde yağ var. Mısırda yağ var. Fındıkta yağ var. Yine et, balıkta da yine yağ vardır. Şimdi bir de minerallere bakalım arkadaşlar. Mineraller bütün besinlerde, bütün besinlerde bulunan mineraller vücutta düzenleyici olarak görev yapar. Demek ki mineral deyince neymiş? Mineral, e, mineral deyince aklımıza ne gelecek? Düzenleyici. Düzenleyici, değil mi? Mesela su, maden suyu, sebzeler, meyveler, et ve diğer e, hayvansal ürünler minerallerin karşılandığı bazı besinlerdir. Bu mineraller mesela kemiklerimizin gelişmesi, dişlerimizin, kaslarımızın, organlarımızın düzenli çalışması için gereklidir. İhtiyaç olan bu mineralleri mesela kayaçlardaki e, tuzların, kayaçlardaki tuzların mesela yağmurla, rüzgar, sıcaklık farkı ve bazı çevresel faktörler etkisiyle ufalanıp toprağa karışması, sonra topraktaki bu minerallerin de bitkilere geçmesi değil mi? Bitkiler topraktan bu mineralleri alıyor. E sonra e, bizim de bu bitkilerle beslenmemiz sonucu vücudumuza mineralleri almış oluruz. Başlıca minerallerden ne var mesela? Demir değil mi? Demir var, kalsiyum var değil mi? Kalsiyum, çinko değil mi? Çinko minerali. Mesela potasyum. Bunlar vücudumuz için e, gerekli olan minerallerdir arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen minerallerin hangi besinlerde bulunduğunu araştıralım diyor. Şimdi sodyum tuzda bulunur arkadaşlar. Kalsiyum daha çok süt ve süt ürünlerinde bulunur. Demir yine sebzelerde ve ette bulunur. İyot da yine tuzda bulunur arkadaşlar. İyot da vücudumuz için önemlidir yani. Ama buradaki tuz mesela şey Yani böyle bakkalda, marketlerde satılan o işlenmiş tuzlar değil de daha çok böyle e, biraz böyle Himalaya tuzu gibi dediğimiz doğal tuzlar var. Onlar daha çok faydalı. Mesela fosfor yine balıkta bulunuyor. Mesela potasyum muzda bulunuyor. Çinko mesela yumurtada bulunuyor. Magnezyum yulafta bulunuyor. E demek ki arkadaşlar yani e, mesela haftada yine en azından birkaç gün mesela haşlanmış yumurta yenmeli. Tamam mı? Yani işte muz imkanınız varsa yenmeli. Mesela süt içilmeli. Değil mi? Yine mesela arada sırada balık yenmeli değil mi arkadaşlar? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de şimdi suya bakalım. Su vücudumuzda yine düzenleyici olarak görev yapar. Şimdi ne demiştik? Mineraller de düzenleyiciydi değil mi? Su da yine düzen. Su zaten çok önemli bir şey. Vücudumuzun dörtte üçü su. Dünyanın dörtte üçü su değil mi? Yani susuz bir yaşam düşünülemez. Yani bir canlı e, mesela beş gün on gün falan aç kalabilir ama yani birkaç gün susuz kalamaz. Yani susuz kaldığı zaman ölür direkt. Bütün besinlerde su bulunur arkadaşlar. Suyun canlılar için yaşamsal önemi vardır. İnsan vücudunun dörtte üçü sudur. Suyun vücuttaki görevleri oldukça fazladır. Besinlerin sindirimi, kana karışması, vücut sıcaklığının kontrolü, eklemlerin kayganlığının sağlanması. Evet, yetişkin bir insan vücudunu içeceklerle ortalama bir litre, yiyeceklerle de bir nokta iki litre su alır. Sebze ve meyveler gibi besinlerin yüzde seksen beşi doksanı sudur. Mesela karpuz değil mi? Yani hep su yani. Yine soluk alıp verdiğimizde, burnumuz aktığında, terlediğimizde, ağladığımızda su kaybederiz değil mi? İnsan vücudu günde ortalama deri yoluyla beş yüz, akciğer yoluyla üç yüz, böbreklerden idrarlarla bin beş yüz ve bağırsaklardan da iki yüz mililitre su kaybı yaşar. Bu miktarlar iklim koşullarında tabi hastalık durumuna, spor yapmaya göre değişebilir. Bu durumda vücudumuzun her gün suya ihtiyacı vardır diyebiliriz. Yani bu kaybı ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım arkadaşlar, tamam mı? Su ihtiyacını yiyecek ve içeceklerden karşılarız. Tüm yiyeceklerin içinde su bulunur. Mesela karpuz, kavun, portakal filan bunlar tabakta su biriktiğini görürüz mesela bunları yerken. Yine pişirdiğimiz etler bir süre sonra suyunu bırakır değil mi? Mesela eti haşlıyorsun, bir bakıyorsun mesela suyunu bırakmış. Susuz gibi görünen mesela havucu meyve sıkacağına attığımız zaman değil mi? Havuç suyu çıkıyor mesela. Hatta nohut, kuru fasulye, kuru gıdalar bunlar bile içinde yine su barındırıyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunlarla ilgili alıştırmalara bakalım. Şimdi boşlukları dolduralım arkadaşlar. Şimdi birinci boşlukta ne diyor bak şimdi su yalnız insanlar için değil bütün canlılar için gerekli olan bir besindir değil mi? Hastalıklara karşı koruma sağlayan vitaminler değil mi? Vitamin mesela C vitamini gibi bazı vitaminler hastalıklara karşı koruma sağlıyor. Hastalıkları çabuk atlatmamızı sağlar. Yağlar da vücudumuza enerji sağlar ve canlıları da soğuktan korur arkadaşlar. Şu soğuktan koruma lafı özellikle mesela işte kutup ayısı, penguen gibi canlılardan aklınıza gelsin. Makarna, ekmek, bulgur bunlar karbonhidrat yönünden zengin besinlerdir. Büyüme ve gelişmede rol alan proteinler vücudumuzun, vücuttaki hasarların onarımını sağlar değil mi? Yani beyin gelişimimiz için, büyümemiz için, gelişmemiz için saçımızın bile uzaması, değil mi? Tırnaklarımızın uzaması bunların hepsi proteinlerle alakalıdır.
Vücutta düzenli olacak görev yapan mineraller. Çünkü mineral deyince aklımıza ne gelecekti? Düzenleyici gelecekti. İşte okyanuslarda ve toprakta doğal olarak bulunabilir. Yani doğal tuzların içinde, kayaçların içinde değil mi? Böyle mineraller bulunuyor. Zeytin, mısır, badem ve ceviz yağ bakımından da oldukça zengindir arkadaşlar diyebiliriz. Evet, biraz da test sorularına bakalım isterseniz. Yukarıdaki verilen ifadelerden doğru olanlara e, tik atın, yanlış olanlara çarpı atın diyor. Şimdi besinlerin en önemli görevlerinden biri vücudumuz için gerekli olan enerjiyi sağlamasıdır. Evet arkadaşlar, yani önemli olan e, enerjiyi sağlarlar. Yine besinler sayesinde yaşamsal faaliyetlerimizi gerçekleştiririz. Evet, yoksa enerji sağlayamayız değil mi? Bütün besinler enerji verme özelliğine sahiptir. Şimdi bütün besinler enerji verme özelliğine sahip değildir arkadaşlar. Ee, değil mi? Yani mesela su içtiğimiz zaman su vücudumuza bir enerji vermez yani. Besinleri içeriklerine göre karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, su ve mineraller şeklinde gruplayabiliriz. Şimdi içeriklerine göre gruplandırdığımız besinlerden hangilerinin öncelikli görevi enerji vermektir? Şimdi enerji deyince aklımıza ne gelecekti? Karbonhidratlar ve yağlar gelecekti değil mi? Karbonhidrat ve yağlar. Şimdi protein, protein ne yapıyordu? Yapıcı ve onarıcıydı. Yapıcı, onarıcı değil mi? İşte vitaminler, mineraller de düzenleyici görevleri vardı. Aşağıda verilen besin gruplarından hangisinin sahip olduğu besin içeriği bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi ekmekte ne var? Karbonhidrat var. Ette ne var? Protein var. Yumurtada ne var? Protein var. Balıkta ne var? Protein var. Ama ekmek tahıllardan oluştuğu için tahıllar karbonhidrat ağırlıklı besin içerikleriydi. Şimdi bunları eşleştirelim diyor. Şimdi arkadaşlar sütün içinde ne var? Protein var değil mi? Baklava şekerli tahıllı ürünlerden yapıldığı için içinde karbonhidrat var. Ama portakal da bize ne verir? Vitamin verir arkadaşlar. Bunu da işaretleyelim. Bisikletten düşen Onur'un bacağı yaralandı. Onur'un yarasının çabuk iyileşmesi için proteine ihtiyacı vardır değil mi arkadaşlar? Çünkü yaraların iyileşmesi için bize protein gerekli. Şimdi yukarıdaki bir ürün içerisinde bulunan besin içerikleri verilmiştir diyor. Şimdi buna göre buraya soru işareti yerine ne yazacağız? Şimdi hangi ürün fazla? Karbonhidrat fazla değil mi? Bak mesela yağlar yüzde beş, diğeri yüzde sekiz, protein yüzde on. Ama karbonhidrat oranı fazla olduğu için bu besin grubu karbonhidrat olur. Yani mesela makarna buna uygundur. Şimdi peynir mesela protein değil mi? Balıkta protein var. Elmada diyelim ki vitamin var. Ama makarna tahıllardan oluştuğu için nedir? Ee, karbonhidrat grubuna girer. Vücudumuz enerji elde etmek için ilk önce hangi besini kullanır? İlk önce karbonhidratları kullanıyor değil mi arkadaşlar? İlk önce karbonhidrat. Karbonhidrat yoksa yağlara geçiyor artık. Evet. Şimdi yukarıda verilen besinlerden hangisi hangi gruba girer diyor. Şimdi simitte arkadaşlar karbonhidrat grubu vardır. Mandalina vitamin içerir. Değil mi? Hamsi mesela proteindir değil mi? Hamsi proteindir. Ay çekirdeğinde de yine yağ da bulunabilir değil mi? Evet.
Yani bu şekilde A şıkkını işaretlemiş oluruz. Bakınız birincisine karbonhidrat dedik, ikincisine vitamin dedik, hamsiye balık olduğu için protein dedik. Ay çekirdeğinde de değil mi? Ee, çiçek yağı şeklinde bazen e, alıyoruz ya, patates kızartmalarında falan kullanıyoruz. Bu şekilde bir soru daha çözüp bırakalım. Selin kendini çok halsiz ve yorgun hissediyor. Selin'in iyileşmesi için hangi besini tüketmesi lazım? Şimdi Selin demek ki böyle hasta olacak. Yani ne yapması lazım Selin'in? Enerji verici besin tüketmesi lazım değil mi? Enerji verici. Yani biraz karbonhidrat tüketmesi lazım değil mi? Böyle karbonhidratlı gibi şeyler tükettiği zaman en azından bir e, vücudu da enerji almış olur. Hepinize iyi günler diliyoruz.